Herkese selamlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Kızıl Goncalar analiziyle karşınızdayım. Kızıl Goncalar dizisi yayınlandı günden beri adeta bizlere ekranları kilitlemeyi başardı. Sizler de Kızıl Goncalar dizisi hiç bitmesin isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz. Zaten detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Efsane bir dizi arkadaşlar. Kızıl Goncalar dizisinde dediğim gibi Cüneyt karakterin hafızası bir an önce yerine gelsin isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Cüneyt karakteri artık güçlü bir karakter olarak Vahid'in karşısında durmaya çalışacak diyebiliriz arkadaşlar. Biliyorsunuz Cüneyt'in eline geçen kitapta tabii ki de çok değerli bir kitap. Özellikle Vahid'i bitirecek bir kitap. Vahid'in de peşinde olduğu bir kitap. Cüneyt'in elinde dediğim gibi çok güçlü bir karakter olacak Cüneyt karakteri. Ve önümüzdeki haftalarda bakalım bu kitapta neler var, hep birlikte göreceğiz. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.